Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 2x2 Rubik küp çözümünü göstereceğim. Şimdi 2x2 Rubik küp çözümünü öğrenmek için aslında 3x3'ü falan öğrenmeye çok gerek yok ama siz yine de kanalıma gidip 3x3 Rubik küp video 3x3 Rubik küp çözümünü de izleyin bence. İzlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bundan sonraki eğer böyle 3x3'ten başka küplerde alırsanız, onları çözmek isterseniz bütün küplerde 3x3 aslında temel gibi bir şey. Bütün küplerde çoğu algoritma var yani. Megaminx'te olsun, 5x5, 4x4, Mirror küp falan hepsinde var yani. Yani ilk önce bence onu öğrenmenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim 2x2 küp çözümüne. Şimdi istediğimiz bir yeri seçelim. İstediğimiz bir yüzeyi seçip beyaz yapacağız orayı tamamen. Mesela ben burayı seçiyorum. Hemen bir tane beyaz alayım buraya. Sonra buraya mavi getirmek için bu maviyi buraya getireceğim için altına alıp, hani 3x3'teki var ya, bunu buraya getirmek için o 4 hamlelik algoritmamı yapıyorum. Ve oluyor arkadaşlar. Bütün şeylerde onu yapacağım. Mesela turuncunun yanına getireceğim için altına alıp aynı 3x3'teki gibi <coughs> altına alıp bu 4 hamlelik algoritmayı yapıyorum. Zaten son bir tane kaldı. Yani beyaz yüzeyi tamamlayıp küpün yarısını bitiriyorum arkadaşlar. Zaten bu kısa bir video olacak. 2x2 kolay bir şey. Şimdi beyaz yüzeyi yaptıktan sonra üstte sarıyı yapmamız lazım. Şimdi sarıyı yapmak için de buraya bir sürü şey gelebilir. Benimki gibi tek bir tane sarı olmuş olabilir. Hiç olmamış olabilir. Çapraz sarı olmuş olabilir. Yan yana sarı olmuş. Hepsi sarı olmuş. Üçü sarı olmuş. Her şey gelebilir. Aslında hepsinde de aynı şeyi yapıyoruz. Olan yerleri boş veriyoruz. Yine 4 hamlelik algoritmamızı yapıyoruz. Sonra sarı üste gelince üstü sağa çeviriyoruz. Yani yapacağımız yere çeviriyoruz. Aynı 3x3'ün son şeyindeki gibi. Küpü çevirmiyoruz ama üstü çeviriyoruz. Ve yine yapıyoruz. Ve olunca sonra sarı yüzeyi tamamladıktan sonra arkadaşlar karşınıza çıkabilecek iki olasılık var. Bir tane olasılık bu. Küpün neredeyse hepsi bitmiş. Şu iki parçanın yer değiştirmesi lazım. Burada istediğimiz yeri alıp şu algoritmayı yapıyoruz.
Sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı indir, önü sağa çevir, iki kere sağı kaldır, üstü yakınlaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, üstü sola çevir. Bir saniye, <laughs> neden böyle oldu? Hemen düzelteyim. Pardon arkadaşlar, yanlış yapmışım da.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar, öbür olasılık da şu. O algoritmayı bir daha söyleyeceğim. Az önce yanlış söyledim sanırım. Şimdi bir daha söyleyeceğim. Tek yüzey olmuş. Yani sarı ile beyaz zaten yaptık. Burada tek yüzey olmuş. Bir tek bu ikisi kalmış. Bunu solumuza alıp şu algoritmayı yapıyoruz. Sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı indir, önü sağa çevir, iki kere sağı kaldır, üstü yakınlaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, önü sola çevir. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi küp bitiyor. Dediğim gibi bu kısa bir video olacak. Gördüğünüz gibi küp bitti ama sizde bitmemiş de olabilir. Ya bitmemiş olabilir derken yani karşınıza başka bir şey de çıkmış olabilir. Şimdi onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar az önce gösterdiğim gibi yanlış yaptım ama şimdi bir daha gösteriyorum. Bu hani az önce gösterdim ya, böyle de olmuş olabilir sizin küpünüz. Yine istediğimizi alıp şunu yapıyoruz. Sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı indir, önü sağa çevir, sağı iki kere kaldır, üstü yakınlaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, önü sola çevir. Evet arkadaşlar oldu. Zaten az önce yaptığımız gibi oldu. Onun bir algoritması yok. Onu yani az önce gösterdiğim gibi çıkınca aynı algoritmayı yapıyoruz. Zaten 2x2'nin tek bir tane algoritması var. O da bu. İşte bunu yaptıktan sonra yine bu şey geliyor. Olan yüzeyi solumuza alıp yine aynı algoritmayı yapıyoruz. Ve küpümüz oluyor arkadaşlar. Mesela şimdi bir tane daha örnek çözüm yapayım hızlı bir şekilde. Eğer kafanıza oturmadıysa. Zaten kolay bir küp. Sonra Pyraminx'i de çekeceğim. 4x4'ü de çekerim belki.
Yani küp videolarımız gelecek arkadaşlar. Şimdi beyaz yüzeyi alıyoruz hızlıca. Bu ikisi olmuş. Yeşil. Hayır, turuncu. Turuncu olan köşe alıyorum altıma. Buraya getireceğim ya turuncu olan köşeyi. Turuncu olan köşe burada. Şimdi 4 hamlelik algoritmamızı yapıyoruz ve geliyor. Sonra zaten tek bir tane köşe kaldı. Onu da böyle hızlıca koyuyorum. Küpün yarısı bitti bile. Şimdi üstte hani bizim bir tane olmuştu ya az önce. Şimdi iki tane böyle olmuş. Yine o 4 hamlelik algoritmamızı yapıyoruz. Yaptıktan sonra çeviriyoruz olunca. Yine yapıyoruz. Aman. Ve oluyor. Son yer geliyor arkadaşlar. Bu yer, bu şeyde de, bu olasılıkta da küpün olmuş tarafını solumuza alıyoruz ve bir daha söylüyorum, şu algoritmayı yapıyoruz. Sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı indir, önü sağa çevir, sağı iki kere kaldır, üstü yakınlaştır, sağı indir, üstü yakınlaştır, sağı kaldır, üstü uzaklaştır, sağı indir, önü sola çevir. Ve arkadaşlar küpümüz bitiyor. 2x2 bu kadardı. Kolay bir küp yapabilirsiniz. Zaten bir tane algoritması var. Onu da ezberlediğinizde 2x2. He bir de bu şeyle olabilecek bir küp daha var. O da bu. Bunun adını tam bilmiyorum. Bu küp de 2x2 küple aynı. Yani algoritmaları hepsinin mantığı aynı. Bir tek ortaları böyle dönüyor. Ortalarda zaten kendiliğinden oluyor arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gider. Umarım yapabilirsiniz. İşinize yarar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.